Sevgili izleyiciler, yeni sezonun ilk programında 200'den fazla canlı yayına katılmış, binlerce kişiyle birebir seanslar yapmış ve 200 binden fazla kişiyle uluslararası birçok ülkede seminerler vermiş bilişim gelişim uzmanı yazar Bülent Gardiyanoğlu bugünden itibaren her hafta bizlerle birlikte olacak. Bülent Gardiyanoğlu bugün bolluk ve bereket deyince ne anlıyoruz? Bolluk ve bereketi hayatımıza çekmenin yolları nelerdirle ilgili görüşlerini paylaştı. İzliyoruz.
Merhaba, ben Bülent Gardiyanoğlu. Avrupa'dan Yansımalar programında bu hafta sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki konumuz bolluk ve bereket. Evet, birçok kişi kendine şu soruyu sorar. Ben sabahtan akşama köle gibi çalışıyorum fakat para bana az geliyor ya da para bir şekilde geliyor ama elimde durmuyor ve elimden direkt olarak gidiyor. İnsanlarla yaptığımız sohbetlerde ve görüşmelerde şunları fark ettik. Bazen içimizde bolluk ve bereket dediğimiz zaman aklımıza sadece para geliyor. Yani parayı bolluk olarak düşünüyoruz. Benim de anlatmak istediğim kişilere bolluk ve bereket aslında sadece para değil. Bolluk bereket aynı zamanda bilgi bolluğudur, arkadaş bolluğudur, sağlık bolluğudur, hayatımızın içindeki imkanların bolluğudur. Bunlar bolluk ve berekettir. Biz hayatımıza bolluk ve bereketi çağırırken genelde sadece parayı çağırıyoruz. Aslında yapmamız gereken hayatımızın her noktasında bolluk ve bereketi hayatımıza çağırmamız gerekiyor. Bu noktada dikkat etmemiz gereken özellikler var. Şimdi eğer benim annem babamın maddi durumu kötüyse ya da ben maddi durumu dar bir ailede yetiştiysem kendi hayatıma bolluk ve bereketi çekmek için örnek aldığım insanlar annem ve babamdır. Yani annem gibi feda etmeliyim kendimi, babam gibi çok çalışmalıyım ve bana da takdir ederlerse bir miktar para verecekler. Şimdi bu döngünün dışına çıkmadığımız sürece kendimizi hiçbir zaman bolluk ve berekete açamayız. Bizim kendi içimizde bazı kayıtlarımız var. Bu kayıtlar aynen şu şekilde. Bilinçaltımız doğduğumuz andan şu ana kadar gözlemlediği her şeyi kaydediyor kafasını içeriye ve yaptığı kayıtlarda bize sınırlar veriyor. Yani ben istediğim kadar deli gibi çalışayım, sabahtan akşama kadar çalışayım. Benim için de limitli bir kayıt var. O da şunu diyor. Sen babandan, annenden daha iyi olma şansın yok. Sen fakirsin, sen başaramazsın, sen yapamazsın. Ama biz bunun farkında değilik ve ne zaman bolluğa doğru yaklaşsak başımıza bir aksilik gelir ve para elimizden gider. Ya da tam bolluğa gelmek üzereyken ansızın dibe vururuk. Yani işler ters gitmeye başlar. Tam zirveye çıkacak, her şey kötü gider. Bunları Çözmenin yolu var. İki tane kayıt var içimizde. Dediğim gibi birinci kayıt, bilinçaltı kayıtlarımızda önce bizim atalarımızı tanımamız gerekiyor. Ben nasıl bir kuşaktan geliyorum, nasıl bir kökenden geliyorum? Yani benim annemin, babamın, nenemin, dedemin paraya karşı bakış açısı nasıl? Eğer paraya karşı bakış açıları para kötüdür, para kirlidir, çok para insanı bozar, beni para babası mı sandın, aman evladım dikkat, onlar zengindir seni bozmasın gibi bir kültürden geldiysen ki hemen hemen <laughs> çoğumuzun kültüründe bu var, o zaman bizim para kazanmamız zorlaşıyor. Yıllar önce kendi hayatımda bazı maddi sıkıntılar yaşadım. Birçok kişinin yaşadığı gibi ve o süreçte, parasız kaldığım süreçte paraya çok öfkelendim. Aradan yıllar geçti ve bir baktım ki parayı hiçbir şekilde kazanamıyorum. Yani para bana geliyor, elimden gidiyor. Para geliyor, elimden gidiyor. Herkesten fazla çalışıyorum. İş yerinde en fedakar benim. Geceleyin çıkarken ampulleri kapatıyorum, elektrikli cihazları kapatıyorum. Sırf patron tasarruf yapsın diye her şeyi ben düşünüyorum. Ama iş yerinde bir bakıyorsun ki birini işten çıkaracaklarına beni işten çıkarıyorlar. Ben kendimi feda ediyorum, insanlar da beni feda edip işten çıkarıyorlar. Bunu da oturtmam gerekiyor. Yani benim annemin, babamın, atalarımın çalışma yapısı üreten insanlar mı? Yani benim annem babam sanatçı, üretken, yaratıcı insanlar mıydı? Yoksa benim annem babam memur ya da işte karnını doyurmak için hayatta kalmaya çalışan insanlar mıydı? Eğer benim annem babam hayatta kalmak için mücadele veren insanlarsa benim de ömrümün büyük bir çoğunluğu onlar gibi geçecek. Çünkü benim içimde onlara karşı bir öfke var. Niye daha iyisini yapamadınız? Onun anne babası daha iyi, benimkiler daha kötü. Böyle yargılar var içimizde. Şimdi insanlara şunu söylüyorum. Şu an durup içinde bulunduğumuz durumla ilgili şikayet mi edecek? Bakın şikayet mi edecek? İsyan mı edecek? Geçmişe dönüp anne babamızı, atalarımızı mı suçlayacak? İşte ben bu köyde doğdum, fakirdik. Niye ben işte Avrupa'da bir şehirde doğmadım? Ya da niye ben Amerika'da ya da daha zengin bir yerde, ailede doğmadım? İsyanlarını bırakıp, çünkü bunlara bize hep zaman kaybediyor. Bunları bırakıp yeni bir başlangıç mı yapacak? Yoksa hala da oturduğumuz yerde geçmişle ilgili şikayet, şikayet, şikayet mi yapacak? Birçok kişiyle konuşuyorum, bana şey diyor. İşte babam beni okutsaydı çok iyi olacaktım. Beni sevdiğim kişiye verselerdi çok iyi olacaktım. İşte ben aşıktım, varamadım. İşte imkanım olsaydı çok daha iyi şeyler yapacaktım. Bırakın söylenmeyi. Hepimizin hayatında ve geçmişinde arıza var. Bırakın söylemeyi. Bir yerden yeniden başlamamız gerekiyor ve bu noktada bugün şimdi olması gerek. Nasıl başlayacak? Bakın nasıl başlayacak? Birincisi benim Geçmişte anne ve babama baktığımda eğer onları yargıladıysam içimden onlarla helalleşmem gerekiyor. Yani anne ben seni yargıladım, senin gibi olmayacağım ya da özellikle bayanlar bunu çok yapar. Anne senin gibi olmayacağım ve babam gibi biriyle evlenmeyeceğim der. Bir bakar ki annesinden beter olmuş, kocası da babasından daha despot olmuş hayatında. Ya da erkekler, bu konuda çok ciddi örnekler var elimizde. Mesela bir gün bir karı kocayla yaptığımız bireysel görüşmede bayanın bütün derdi kocam beni aldattı. Tamam dedim, konuşalım sizinle. Bayanını aldık, birebir konuşma yaptık. Ne hissettin? Yani kocan seni aldattığında. Bana dedi ki kendimi çok kötü hissettim, çaresiz hissettim, acınacak durumdaydım dedi. Kalbim kırıldı, niye bana bunu yaptı? Peki dedim, tamam kocan seni aldattı. Peki sen kendini kimin gibi hissettin, kimin gibi oldun dedim o bayana. Kız daha 30 yaşında. Dedi ki aynı annem gibi oldum dedi. Güzel. Peki senin baban yıllar önce anneni aldatmış mıydı dedim. Evet dedi, benim babam dedi annemi aldattı. Peki sen o zaman kaç yaşındaydın? Ben 13-14 yaşlarındaydım dedi kız çocuğu bana. Peki dedim çocuğa, sen bayana, <laughs> sen 13-14 yaşlarındayken şöyle bir kafandan düşünce geçirdin mi? Babam annemi aldattı, ben annem gibi olmayacağım ve asla babam gibi biriyle evlenmeyeceğim. Tabii ki dedi bunu söyledim dedi. Babama da çok öfkelendim. Şimdi kız çocuğu yargıladığı için ister istemez hayatına böyle bir döngü çekiyor. Çünkü biz önce yargılarımızı yaşarık. Yargıları temizledikten sonra arta kalan ömrümüzde, bakın arta kalan ömrümüzde bir şeyler yapmaya çalışırız. O yüzden en tehlikeli şey birilerini yargılamaktır. Bakın kendi Peygamberimiz Hazreti Muhammed ne diyor? Her kim diyor bir başkasının ayıbını kınar, aynısını yaşamadan ölmez. Demek ki bunu şimdi enerji boyutunda bakalım. Kuantum tekniği de böyle. Yargıladığınız enerjileri, yargıladığınız olaylar diyor, hayatınıza çekersiniz. Yani hem bilim, hem peygamberimiz, hem dinimiz aynı şeyi söylüyor. Yargılama, yaşarsın. Büyük konuşma, <laughs> tükürdüğünü yalarsın. Bunlar basit ve önemli şeyler. Bayanla konuştuk. Bayanın yargısı çok basitti. Annesini yargıladı. Annesi gibi oldu. Asla babam gibi biriyle evlenmeyeceğim dedi ve babası gibi biriyle evlendi. Bayanla görüşmemizi tamamladık. Dedim ki eşinle kocanla konuşabilir miyim? Tabii dedi. Adamı çağırdık konuşmaya ve baş adama sordum. İlk sorum şu. Baban anneni aldattı mı? Hayır dedi. Benim babam annemi dedi aldatmadı. Peki dedim. Baban anneni çok üzecek bir şey yaptı mı dedim. Evet dedi. Benim babam dedi sürekli dedi annemi çok üzerdi ve anneme dedi şiddet uygulardı dedi. Peki sen anneni çok mu seviyordun? Ben dedi annemi çok seviyordum dedi çocuk. Erkek kocası yani. Peki dedim çocuğa. Sen Bakın burayı iyi dinleyin. Erkek olarak o zamanlar kaç yaşındaydın? 18-19 yaşlarındaydın. O yaşlardaki erkek çocuklar annelerini çok korurlar. Sen içinden şöyle bir şey dedin mi? Ben asla babam gibi olmayacağım ve ben karımı üzmeyeceğim. Ben dedi kesinlikle bunu söyledim ve ben dedi babamdan nefret ediyorum dedi şu an. Şu an dedi 35 yaşındayım ve ben dedi babamdan nefret ediyorum dedi. Güzel. Şimdi senin dedim hayatına çektiğin noktaya bir bakalım. Bak dikkat edin, çektiğin noktaya bir bakalım. Çektiğin nokta şu. Sen babam gibi olmayacağım ve karımı üzmeyeceğim dedin 18 yaşındayken. Şimdi baban gibisin. Başka bir şey yaptın. Baban başka bir şey yaptı, şiddet uyguladı. Sen de karını aldattın. Ama <clears throat> senin annen hangi durumdaysa karın da aynı durumda. Durdu. Ben dedi babamdan daha kötü olmuşum dedi. Bakın bunun adı farkındalık. Şimdi bir erkek babasına öfke duyarsa iş hayatında başaramaz. Çünkü babasının ötesine geçebileceği bir çıtası yok. Ama normalde geçer. Sonra iflas eder, geri başa gelir. Geçer, hayatına kötü insanlar gelir, elinden alır ve geri gider. O yüzden bolluk ve bereket sınırlarımızı açmamız gerekiyor, genişletmemiz gerekiyor. Allah bu kainatı yaratırken kıtlık üstüne yaratmadı ki. Başınızı göğe bir kaldırın, bir bakın bakalım. Gökte kaç tane yıldız var? Kıtlık varsa bir yıldız olurdu gökte. Eğer hayatta kıtlık olsaydı ormanda bir ağaç olurdu. Her tarafta bolluk var. Denize bakın. İçi balık dolu. Her yerde, her yerde kısmet var. Her yerde bereket var. Kıtlık sadece bizim kafamızın içinde var. Bu kıtlık bilincidir. Kıtlık bilinci olan insanlar evlerinde sürekli stok yaparlar. Makarnaları, <laughs> pirinçleri, konserveleri dolapların içine yığarlar ve sürekli stok yaparlar. Zor günler geri gelirse diye. Bir bakarsın çoğunun tarihi geçmiş ama sürekli stok yaparlar. İşte bu kıtlık bilincidir. Ya olmazsa elimizde bulunsun zihniyetidir bu. Bunu artık bırakın. Yani kafanızın içindeki kıtlık düşüncesinden yavaş yavaş uzaklaşmaya başlayın. Az önceki karı koca gibi anlattığım birçok olayı size örnek verebilirim. Biz bolluk ve berekete ilerlerken, bakın bolluk ve berekete ilerlerken kendi bereketimizi kendimiz kesiyoruz. Onu kafaya takıyoruz, bunu kafaya takıyoruz. Annemize kızgınız, babamıza kızgınız, hayatımıza girip çıkan insanlara kızgınız. Herkese kızgınız hayatımızın içinde ve bir bakmışım ki 40 yaşıma gelmişim, hala daha bir arpa boyu gidemedim hayatımda. Ben kendi hayatımda annemin ve babamın bana sunduğu imkanları, yani neyse imkanları, Hepsini kabullendim ve teşekkür ettim. Neyse onların yapabileceğin en iyisini yaptıklarını da kabullendim hayatımda. Nenemin, dedemin, atalarımın yaşadığı göçler, yaşadığı iflaslar, yaşadığı savaşları, yaşadıkları katliamları hepsini bir şekilde dedim ki evet kabul ediyorum. Oradan gelen bir kıtlık bilinci var ve ben bu olumsuz bağı Allah'ım dedim senin nurunla atalarımdan bana gelen tüm olumsuz bağlar dedim silinsin ve kesilsin. Allah'tan yardım istediğinizde bunlar başlıyor temizlemeye. Bunun içerisinde bu sefer başladım hayatıma, dedim ki bolluk ve bereketi çağırmalıyım. Nasıl bolluk ve bereketi çağıracağım? Eskiden bir şirkette çalışırken kafamın içinde sadece şu vardı. Şirket, yani çalıştığım şirket, çok çalışmalıyım ve ay başı bana bir maaş verecekler. O da onların takdiri. Dedim ki niye ben kendimi sınırlıyorum? Niye sadece bir işte kendimi sınırlıyorum? Dedim ki Allah'ım her türlü helal kaynaktan bana gelen bolluk ve bereketi sevgiyle kabul ediyorum. Bolluk ve bereketin sadece para kısmını atın kafanızdan. Sadece para değil. Bir baktım ki iş teklifleri gelmeye başladı. Bir baktım etrafıma hayırlı insanlar gelmeye başladı. Bir baktım yeni fikirler gelmeye başladı. Yani ben kendimi sınırlamışım bir konuda ve sınırlarımı yavaş yavaş aşmaya başladım. Bu sınırlarımı aşmaya başladıkça hayatımda birçok şey düzelmeye başladı. Birçok kaynaktan bolluk gelmeye başladı. Bolluğun önemli olan Allah'tan ve helal olarak gelmesi. Helal gelen kaynakları hepsini açtım hayatımda ve her taraftan kaynak gelmeye başladı. Bunu siz de yapın kendinize. Sınırlarımı kaldırıyorum. Allah'ım helal yoldan bütün bolluk ve bereketin gelmesine izin veriyorum. Geçmişimde kızdığım, yargıladığım, öfkelendiğim bütün insanları affediyorum. Kendimi de affediyorum ve bolluk ve bereketle birlikte hayatın içerisinde sevgi ve aşkla akıyorum. Allah'ım sana sığındım, sana emanetim. Evet, bolluk ve bereketle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Avrupa'dan Yansımalar programında haftaya görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bizi takip etmeye devam edin.